Canlı yayına niye giremiyorum anlamadım arkadaşlar. Evet. Nihayet çok şükür. Evet Ayşe Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nereden arıyorsunuz?
Uşak'tan.
Nereden efendim?
Uşak.
Uşak. Güzel.
Evet. Yeni seyret.
Takipçimsiniz herhalde. Efendim?
Ya yeni ta- yeni takip etmeye başladım da biraz önceki arkadaşları seyrettim. Bayağı ilginç geldi. Ben de katılmak istedim.
Evet. İyi ettiniz. İyi ettiniz. Hoş geldiniz. Var mı herhangi bir problem?
Sağ olun. Ee, ne gibi?
Ayşe Hanım.
Ya ben hani çok m, şey değilim, olay muhat değilim ama söyledikleriniz de hep onaylandı ya. O yüzden şey yaptım.
<laughs> Merak ettiniz nasıl bir şey diye.
Şimdi ne? Evet.
Evet.
Ay, siz sorun ben söyleyeyim. Ne so- sorun yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ben biyoenerji uzmanıyım. Uzaktan çalışıyorum. Seanslarım genelde biyoenerji uzmanları birebir çalışır. Ama ben bu işin e, zoruna talip oldum. E, hep uzaktan çalışmaya kendimi yetiştirdim, adapte ettim. Çok şükür bunu da mesafe aldım. Yani çok şükür burada nerede olduğunuz önemli değil. Uşak'tasınız. Ben İzmir'den doğru size müdahale ediyorum yani. Enerjik alanda. Aynı yanımdaymışsınız gibi müdahale ediyorum.
Evet,
Şimdi bunu e, birçok kişi ben e, canlı yayın şey yapsam da hani e, tanıtımlarda yaptığımız zaman böyle olumsuz eleştiriler gelmeye başlıyor. İşte diyor ya böyle bir şey mi olur? Nasıl olur? Adam kilometrelerce öteden kalkmış ona e, enerji seansı yapacak. Böyle saçmalık olur şeklinde şeyler oluyor. O zaman dedik orada Halep orada Halep oysa e, hani derler ya yani bir o zaman dedik bir deneyelim bakalım nasıl oluyor bu iş. Tamam. Ben bunu on beş senedir yapıyorum zaten.
evet,
Arkadaşlar uyardı beni. Ya hocam dedi sen niye uğraşıyorsun dedi ya milletle. Sen dedi yap dedi canlı yayında en azından birebir görsün insanlar. Çünkü bu normal bir şey değil.
evet.
Türkiye'de bunu yapan yok zaten benim gibi. Yani uzaktan e, yani şöyle bir şey var. E, vücutta herhangi bir rahatsızlık olduğu zaman orası negatif frekans yayar. Mesela kolumuzun burada bir problem oldu. Burası sürekli negatif frekans yayar düzelene kadar. Buranın frekansı bozulur. Veya kalbinizde bir problem var. Orası negatif frekans yayar. Ben ne yapıyorum? Uzaktan doğru onu görebiliyorum yani. Hani neresinde, hangi hangi bölgede ne problem var? Gözünde mi, kulağında mı, neresinde ne problem var? Çünkü gözünüzün numarası bile değişik olduğu zaman orası farklı olan e, farklı frekans yayar. Onu oradan görebiliyoruz yani. Bunu aslında insanlarımıza tanıtma. Hem böyle bir şey var, hem de insanlar demesin ki ya bu adam uçuyor mu, kaçıyor mu? Yani saçma sapan mı laf ediyor? Birebir bunu görsün diye bu canlı yayınları yapıyoruz.
Hı hı.
Tamam efendim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biraz uzaklaştıralım ekrandan sizi.
Hı hı.
Ee, bir bedeninizi göreyim.
Hem de denemiş oluruz.
Bir dakika. Şöyle. E, herhangi bir şey sormadınız.
Yalnız bu arada bu bunları yayınlayacağız Ayşe Hanım. E, bilginiz olsun. Herhangi bir sıkıntı olmaz değil mi? Yani bunları yayınlayacağız çünkü. Ha, sıkıntı olmasın. Tamam efendim. Bu arada sağınızı solunuzu söyleyin bana.
Sağım burası. Sol.
Tamam. Ayşe Hanım, sizin de beyninizin ortası ve solda. Zayıf tarafınız bu taraf.
Bu taraf.
Bu taraf. Yani beyninizin ortası ve bu taraf zayıf tarafınız, tamam mı? Zaman zaman ağrınız falan oradan vurur vücuda. Tamam mı? Ee, sağ kulağınızın frekansı düşük. Evet. Sağ kulağınızın frekansı düşük.
Evet.
Yine sol gözünüzün numarası büyük. Sol gözünüzün numarası büyük. Bu taraftaki gözünüzün.
Gözlük kullanmıyorum ama evet sol gözümde ara ara.
Evet, sol gözünüzün numarası büyük. Ee, burnunuz alerjen. Ee, bu arada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hafif içeride polipler oluşmaya başlıyor. Yani bu soğuk havalarda ilkbahara doğru biraz e, alerjen bir burnunuz var. Oradan sinyal aldım. Yine sol dişinizde e, altta mı üstte mi? Bakalım. Orada bir problem var. Dişinizde yakında problem çıkartacak veya şimdi başladı problem. Var mı?
Dünden beri, dünden beri ağrı var.
Tamam mı? İzmir kaç kilometre Uşak'tan? Herhalde üç yüzden fazla herhalde. üç yüz vardır herhalde.
Nasıl?
Uşak'la İzmir arası diyorum. Kaç kilometreydi?
Ee, üç saat otobüsle.
üç saat tabii. Tabii. Boğaz'da bir probleminiz var mı? Hafif işte.
Water.
Ha, ne var?
Water.
Var. Evet. Nerede biliyor musun? Sol tarafta daha yoğun, bu tarafta.
Evet. Sol, sol lob. Evet.
Evet, solda. Solda daha yoğun. Evet.
Ya Ayşe Hanım, sizin kollarınıza vuran ağrı var.
Hangisinden?
Solda, bu tarafkinde.
Solda mı?
Evet.
Ee, evet,
Sağda da var ama şu an yoğunluk solda. Yoğunluk bu tarafta. Evet, solda.
yoğunluk sağda yalnız. Evet, burası da ağrıyor ama so yoğunluk sağda.
Bak M R'dan kaçar, benden kaçmaz. Bak görüyorum orada solda ağrım var.
Evet, ağrı orada da var ama evet, evet.
<laughs> Diyorum ya sana. Benden kaçmaz. Sizin akciğerlerde de biraz doluluk var, görüyorum. Akciğerlerinizde de. Pardon, arkadaş bir şey uyarı vermiş. Koruma toprakları dediğiniz ve meditasyon peki bizlere önereceğiniz. Bir dakika gelmeyin, bir dakika paylaşım var mı? Çünkü frekans önemli.
Nerede?
Bilindik hangi herz olduğu sunlar bu konuda bilgi verirsiniz. Onu bana özelden yazın isterseniz bu konuyu. Bu biraz detaylı bir konu. Arkadaş bir şey sormuş da.
Telefon biraz şey yaptı, hareket etti ama sakıncası olur mu?
Tamam, yok yok, sakıncası yok, bu kadar. Tamam, problem yok.
Tamam.
Yine sizin sol e, tarafta. Ya size de ritim bozukluğu başladı mı? Böyle kalbiniz arasında sıkışma bir şeyler oluyor mu?
Yayın gitti yalnız. Doğru.
Yok, görüyorum ben size. Ritim bozukluğu var mı?
Evet.
Ritim ara ara, ara kalbini sıkıştırıyor değil mi?
Sıkıştırma değil de tık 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 diye
Evet işte ritim bozukluğu başlamış kalbinizde.
olup geçiyor.
Evet. Evet. Yine de ee, sol taraftan mamografi çektirin. Sol taraftan.
Kötü bir şey mi görüyorsunuz?
Yok hayır, sinyal aldım sadece. Bir baktırın. Onu benim demeye hakkım yok çünkü şey e, yani o, o benim işim değil.
Tamam.
Onu doktorlar söylesin. Onların işi o. Ya bu sineklerden mahvolduk ya. Yani iki gündür her tarafı sinek.
Hı.
Sağda
Karaciğer enzimleriniz biraz yükselmiş.
Ne yükselmiş?
Karaciğer enzimleriniz yani kolesterolünüz falan biraz yüksek.
Sağda herhangi bir sorun var mı?
Bir dakika. Akciğerleriniz biraz şey, akciğerleriniz orada da bir şey görüyorum. Biraz doluluk görüyorum akciğerlerinizde. Onu mu soruyorsunuz akciğerlerime?
Ee, göğüs, memo,
Bir dakika, bir dakika. Bakayım bir dakika. Yok. Hangisini aldım sinyal? Sol. Yok, sağda o kadar değil.
sağ.
Sağda o kadar değil. Sağda o kadar ama solda yoğunluk gördüm. Ama e, göğsünüzün az üst tarafında şurada bir yoğunluk gördüm. Sağda. Bir ağrı gibi bir şey mi var orada?
Sağda mı?
Hı. Az yukarıda, biraz daha yukarıda. Hah, orada.
Ee, ben buradan tam gösterdiğiniz yerden ameliyat oldum göğüs kanserinden.
Hı. Yuh, bu kadar nokta atışı yaptık anasını satayım. Ciddi misiniz?
Evet.
Tamam. Bak o, o nokta atışı yaptık.
Sağ taraftaki yo- yoğunluk ağrı da e, koltuk altından sinirler alındığı için
Lenflerden, lenf, lenf sisteminizde var sıkıntı, evet. Lenf, lenf sisteminizi etkilemiş bu, evet.
evet,
Bak görüyorum. Koltuk altınızda da var, evet. Vay anasını ya, on ikide atış yaptık ya, bu kadar olur yani.
evet öyle oldu.
İyi ki ama hatırlattın bana. Yoksa es geçecektim oraya. Şimdi şey yapıyorum, iyi ki hatırlattın o bölgeyi.
İşte ben hani e, birazcık da sizi şey yapmış oldum
Siz de az değilsiniz ha. Tamam.
ama gerçekten e, süper.
Çok şükür.
Gerçekten nokta atışı oldu.
Şimdi efendim. Sol tarafta polip var. Ağrı yapıyor mu?
O, o ne?
Ee, kasık bölgenizde ağrı yapabilir. Sol tarafınızda.
E, Şu kısmında.
Hayır, hayır, hayır. Şeyde ee,
Kasık diyorum. Kasık. Sol kısmı diyor. Kasık.
bir baktırın, ona da bir baktırın. Nasıl olsa şeye gideceksiniz ya, ona da bir baktırın.
Sol tarafıma nereye? Bu e,
Sol, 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 sola. Sola baktırın.
Yine sol diz kapağınızda ağrı başlamış.
Sol diz kapağım çok kötü ağrı var. Ee, sanırsam menisküs yırt- Evet, menisküs yırtılmasından şüpheleniyorum ama bir boşluğum olduğu zaman gideceğim.
Oha. Onu da mı on ikiden vurduk? Hadi bakalım.
Ee, ağrı kremleriyle duruyorum.
Gidin gidin. Ona ne yapacaksın biliyor musun? Ee, ona da kuyruk yağı sürüyorsun. Bir ay boyunca sarıyorsun akşam. Tamam mı?
Evet.
O e, akşamdan sar. E, inşallah o yirmi gün veya bir ay devam eder ona. Her akşam ama. Tamam mı?
Yani aktarlarda olan kuyruk yağı mı doğal
Evet evet evet. Onlardan al. Yoksa kendin yapmaya kalkarsan kokusundan evde duramazsın.
Ha, tamam.
Onlar çünkü bayağı ağır bir kokusu oluyor. Hani kendin de yapabilirsin ama hani efendim o, ondan sonra eş, eş, eşiniz kovarsa evden ondan sonra o şey krem hani evde yapmaya kalkarsanız.
Evet, biliyorum ama hangi- hangisi? Hangisi? Eşim yok.
Ha yok mu?
Sıkıntı yok.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam. Yine senin sol ayak bileğinde daha önce ya burktun ya bir şey oldu, bir sıkıntı olmuş. Zaman zaman ağrı yapıyor orası. Sol ayak bileğin.
Sol ayak bileğimde onu
Dikkat etmedim diğerlerine.
Çok öncelerden de olmuş olabilir. Orada bir arıza kalmış.
ha, öbür ağrılardan orayı pek şey yapamadım artık.
Anladım.
Bu arada ben hmm, Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce İzmir'den geldim. Ee, bir buçuk ay ben İzmir'de kaldım. Ee, burada, e, Hilal'de ka- Kahramanlar tarafında kaldım.
Evet.
Ee, Karşıyaka'ya hmm, hastanenin ismini vermemde sakınca var mı?
Yo, söyleyebilirsiniz.
Medical Point'te ışın gördüm. Ee, Karşıyaka'da bir buçuk ay ışın gördüm. Ondan önce kemoterapi gördüm.
Ha.
Ee, Ondan önce de ameliyat oldum. İşte ameliyat, e, kemoterapi, ışın.
Aa,
Yani biraz bu ağrılarımın sebebinin ben ışından olduğunu düşünüyorum.
tamam. Tabii ki.
Işından
O zaman şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi oldu. <clears throat> Şimdi oldu. Tamam. O e, vücudunuzda bağışıklık bayağı bir etkilenmiş anladığım kadarıyla. Mutlaka sizin enerji seansları almanız lazım. Mutlaka almanız lazım. Ama
nasıl bir şey bu enerji seansları veya kimden veyahut da nereden?
efendim benden alacaksınız. Mümkünse. <laughs> Şimdi e, şimdi şöyle.
Ya, e,
E, enerji seans dediğiniz olay, bak şu an ben size baktım ya bedeninize. Ben sizin fiziksel bedeninize dokundum mu?
evet.
Dokunmadım. Ben sizin dışınızdaki enerjik bedeninize dokundum. Oradan görüyorum nerede ne olduğunu. Orada bozulmalar olan alanlar var. O alanları benim toparlamam lazım. Yani orada frekans diyoruz biz ona. O frekansları pozitife çevirmem lazım. Orada şu anda negatif frekanslarınız var o alanlarda. Onları pozitife çevirdiğim zaman yavaş yavaş fiziksel bedeninizde de rahatlama başlayacaktır. Tamam mı?
Hı hı, evet.
Öyle düşünün.
Var mı efendim? Bir de belde galiba problem var. Biraz dönün. Sırttan bakayım. Boyunda zaten düzleşme var. Boyun düzleşmeniz var.
Evet.
Ee, sağ taraf nere neresiydi? Solda kuluç var. Evet, kuluç var orada.
Senin krem sürdüğün yer.
Orada kulucunuz var. Evet. Hassasiyet var orada.
Demek ki kalp krizi değilmiş.
Tamam efendim, durum o.
Teşekkür ederim. Bitti herhalde şimdi.
Yüz, yüzde kaç efendim? Yüzde kaç isabetimiz?
Yüz, yüzde yüz. Ben yüzde yüz diyorum gerçekten.
<laughs>
Çünkü hiçbir şey söylemedim size. Hani acaba hani solda bir şeyler, soldaki gördüğünüz şeyler ciddi bir şey mi?
Evet.
Onu sorayım bir ilk önce.
Ee, ya onu doktor desin. Ben bir şey demeyeyim. Orada frekans aldım. Anlık bakıyorum ben. Şimdi anlık orada bir oluşum var. Üşütmüş de olabilirsiniz. Ciddi bir şey de olabilir. Bilmiyorum yani. Şimdi o tür şeyi doktorun söylemesi lazım. Benim demem yanlış olur.
Sol, sol tarafımda kulunç evet var. Dün hatta krem sürdüm, ağrı kremi bir a- şey var, a- oturduğum zaman falan.
Hı hı. <laughs>
Onu görmüş olabilir misiniz? Yani içime bir kurt düştü şimdi de sol deyince.
Ya belki öndeki sinyal de almış olabilirim. Ya yok, orada kuluç var zaten. Siz o ağrıyı gördünüz. Öndekinin de sinyali gelmiş olabilir. Yani endişe etmeyin illa bir şey. Onu zaten görürler onlar zaten. Bir baksınlar. Bir kontrole gidiyorsunuz zaten ara ara.
Benim Şey, e, zaten çok kısa zamanda hem biyopsi yapacağım, yaptıracak.
E tabii zaten e, o zaman zaten siz e, bir şey inşallah yoktur da yani e, herhangi bir durum varsa zaten söylerler zaten. Tamam mı?
Pardon, biyopsi dedim. E, şey, e, P E T filmleri çekiliyor.
Mamografi.
P E T filmleri çekiliyor.
Evet, evet. Tamam, peki. Tamam, onları şey yaparsınız.
Hı hı.
E, ama şey yani e, nokta atışım nasıl ama şeyden ameliyat yeri nasıl gördük?
Ve evet, ya gerçekten
<laughs>
Gördüm, çok.
gerçekten kızım var şu an yanımda, o bile hayret etti. E, O yani gerçekten çok şey yaptım. Ee,
Yani bunu ama e, gerçekten yani şey için söylemiyorum, abartı için söylemiyorum. Türkiye'de benim gibi bunu yapan bilmiyorum yani, yok zannederim. Bu şekilde yani nokta atışı yapabilen yok.
sağ olun.
Bu Allah vergisi bambaşka bir olay yani.
Teşekkür ederim.
Hani ben de insanlar artık bunu hem şey yapsınlar hem yani ne oluyor böyle bir şey de varmış diye anlasınlar diye bu canlı yayınları açıyorum zaten.
Evet. Yani şimdi doğruyu söylemek gerekirse hani böyle şeyler biyoenerji veyahut da başka şeyler mesela e, onlara çok e, değil de doktora gitmeyi, hocaya e, şeye mesela ona buna gitmeyi tercih ediyoruz. Ya bunlar yeni, hani çok bilgimiz yok, çok bilgi edinilmiyor bunlar hakkında.
Evet. Tabii. Tabii.
Aslında
Ben de onu diyorum yani hem insanlar bu olayı öğrensinler. Hani nasıl oluyormuş bu, nasıl gidiyor? Yani böyle bir şey varmış, nasıl oluyor? Çünkü hani e, bu söylediğimiz zaman bir havada kalıyor. Ulan diyor bu adam şimdi üfürüyor mu bizi, palavra mı atıyor, ne yapıyor falan filan. Siz canlı yayında işte görüyorsunuz yani durum bu yani.
şu an sizin bana anlattıklarınızı ben hastaneye gitmiş olsaydım tam bir hafta boyunca tahlillerle uğraşacaktım, filmlere gidecektim, M R'a
Böyle bir olay var. <laughs> Bir haftada çözerseniz gene iyi. Bir haftada çözerseniz gene iyi.
M R'a girecektim falan yapacaktım. O sonuçların hepsini gerçekten hani e, hani hiçbir şeyim yok gibi gitsem de benden hastalık aralasalar yani bir hafta aldı.
Evet, bu kadar o günler aşağı cevap veremezlerdi. Doğru.
Evet.
Peki efendim, var mı soracağınız bir şey?
Ya biraz önce bir enerjiye falan baktınız arkadaşlar da. Ee, yani bir şeye baktınız.
Evet.
Ona da baktırabilir miyim?
Şimdi neyi soruyorsunuz? Sorun bakayım, ona göre söyleyeyim ben. Söyleyeyim bak, içinizden ne geçti?
Yani ne, ne sor, ne sordular onlar bilmiyorum ki.
<clears throat>
Yani hani bayağı bir güzel hani onları anlattınız ya.
Yok, onun özel durumları vardı. Onları sordular. Ben de ona cevap verdim. Sizin merak ettiğiniz bir husus varsa sorun.
Ya e, ne olabilir? Mesela nazar var mı? Ondan sonra e, atalardan gelen e, yani olumsuz.
Şimdi onlar özel çalışmalar ama ben şimdi şu ortamda onu söylemem e, biraz e, hem şeyler de var. Ama şunu söyleyeyim. E, kendini yalnız hissetme. Tamam mı? E, biraz ruhun biraz şey e, çok yorulmuş. Tamam mı? Kendini e, ruhun yorgun, bak görüyorum senin ruhuna bakıyorum şimdi. Ruhun yorgun. E, şey yapma. E, hayata tutun. E, bazen salmışsın artık. Yan demişsen ne olacaksa olsun gibisinden. Öyle düşünme. Tamam mı? Tekrar ayağa kalk, küllerinden ayağa kalk ve hayata tutun.
Evet.
Bunu, bunu bak çok rahat başarabileceksin. Aslında çok güçlü bir insan. Sen gücünün farkında değilsin.
Ya işte güçlü durmak için uğraşırken kendimi mahvettim zaten işte bu kanser.
Öyle yapma. Ama bunu yaparken de hayattan keyif almaya çalış, tamam mı? Şey yaparak değil, böyle içine atarak değil. Mutlaka dertleşecek bir arkadaşın olsun. Böyle güvenebileceğin. E, şeylerini paylaş, içine atma. İçine attığın için sıkıntı oluyor bu sefer. Tamam mı?
Evet.
Ruhu çok iyi bir insansın. Ruhun çok güzel. Görüyorum. Ama şey yapman lazım. Ee, küllerinden tekrar doğrul. Ayağa kalk. Aslında çok güçlü bir insansın. Duygularını biraz şey yapma. Zayıf tutma kendini. Çok rahat bir başarırsın.
Evet. Ya zaten hep etrafı olsun, ailem olsun, çocuklarıma karşı olsun hep ayakta durduğumu göstermek için bir konu.
Çok verici olma. Bak çok verici olma. Öncelik kendin, tamam mı? Biraz bencil ol. Tamam mı? Hep dağıtmışsın. Kendi enerjin kalmamış.
Evet, o dediğiniz çok haklısınız.
Tamam mı?
Gerçekten he- hiç
Ee, şey yapma. O kadar veri, bak zaten verici olmak sıkıntıdır bak, tamam mı? Dünyada alma verme dengesi bir olay vardır, tamam mı? Ne kadar alırsan o kadar vereceksin. Şey ne diyor? Dinimiz böyle diyor, itidal diyor. Do, şey yol, yani orta yol. Bu ne demektir? Sevgiyi bile şeyli vereceksin. Seviyeli vereceksin. Öfkeni bile diyor çok şey yapma. Öfkelenme diyor. Hep o itidalle orta yol, tamam mı? Biz de hayatımızda orta yol tutturursak hem sağlığımızı koruruz hem hayatımız e, daha düzenli olur.
Tamam,
Daha iyi olur. Tamam mı?
İnşallah.
Ruhun çok güzel bir insansın. Çok gerçekten şeysin e, ama e, şey yapma. Çok yormuşsun kendini.
İş hayatımda hakkında bir şey sorabilir miyim? İş hayatım nasıl? Hayatta nasıl gidiyor?
Anne, anne kap
Onlara ben girmeyeyim şimdi. Ben sağlık üzerine şey yapıyorum. E, o, o daha çok şeye giriyor. <laughs> O tarz şeye girmiyorum. Ben daha çok ruhsal boyutuna bakıyorum.
Ya, aha, tamam, teşekkür ederim.
Tamam mı? Onlara girmeyeyim.
Şöyle bir şey, e, ben e, özelden mi yazayım?
Tamam.
E, sizinle
Ha, özelden yazabilirsiniz. Tamam, özelden yazarsınız. Çünkü bu platformda onlar tamam.
bilgi alabilmek, bilgi alabilmek için İzmir'e gelip hani nasıl?
O, o, yok, gerek yok. Telefonum da var. Arayabilirsiniz. Ben o konuda imtina etmem. Problem değil. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi kendine iyi bak. Hadi iyi akşamlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
kapattın mı?
Siz tamam kapatın. Ben diğer arkadaşı almaya çalışacağım.
Ya şu an kapatamadım da bir dakika.
Ee, biz niye alamadık diğer arkadaşı? Maalesef alamadık. Katılım listelerini iptal edin. Tekrar deneyelim. Başka var mı arkadaşlar katılmak isteyen? Ne yazık ki katılamıyor. Arkadaşlar başka katılım olacak varsa yazın. Yoksa programı bitirelim.
Alamıyorum sizi maalesef. <laughs> Evet Emine Hanım. <laughs> Evet, var mı arkadaşlar başka katılım olan? Maalesef alamıyorum. Peki. Arkadaşlar bu akşamlık da bu kadar. Tekrar e, yarın akşam değil ondan sonraki akşam görüşmek üzere. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.